Sağdan önümüze doğru gelecek o şerefsiz. Ha önümde. Ses verdi. Bir silah ver lan. Ya iki el oldu, bir pompalıdan başka bir şey vermiyor anasını satayım ya.
Ha burada bak adam. O bot herhalde lan.
Şu sağa biri gitti.
Tam şu kardeş. Yok şu kanki.
Enemies ahead!
Bu da mavi elbiseli şeyde seni vuran ha.
Mavi elbiseli kulübenin içinde.
Hayır.
Kulübenin orada. İçinde değil.
Hani biliyorum.
Arkasındaydı. Bot geliyor bize doğru.
Bot gelsin tamam.
Şundan bir mermi alakla.
Gelsin gelsin kanki. Furkan aldın mı oradan? Kanki hiç tabancam varsa. Aha dur mini buldum daha iyi. Tamam ben bu arkada.
Bas bas.
Tamam dur. Arkalayacağım.
Enemies ahead!
Canım sıfır lan. Burada kal, gitme gitme. Ha araba kayaya çarpmış herhalde. Ha bak gördün mü araçlarını? Ha araçlar orada, şey adamlar orada. Bir baygınları var. Ben baygın falan koymam bir tane. Ha adam sağda.
Ağaçta ağaçta.
Tamam. Tamam bitti.
Aynen.
Sola çek aracı.
Hiç atlamıyorum.
Bilerek gitmiyor var ya, nasıl adam ya.
Hiçbir şey alacağımdan değil ama.
Almışlar. Beni arkaya attı var ya da.
Bak çocuk akıllı hiç atlamıyor bile araç. Şunu tarayalım.
Tepeden çık, tepeden çık.
Haydi
Geldi geldi. İndiler. Çıkacaklar.
Bunu kim aldı lan? Nasıl aldın oğlum ben?
Nerede nerede? Ne?
Enemies ahead!
Şeye geçti. Sol tarafa doğru o su şehri var ya. Ha, aynen kanki tam şurada bak adam araç. Şuradaki evin orada.
Abi biz
Tam orada kırmızı Toros.
Enemies ahead!
Hadi gidelim.
bak biraz yaklaşalım, tepeye çıkalım hadi.
Ben
Marked a vehicle.
Ben de 5 tane. Ben de 5 tane var. Haydi oraya. Haydi oraya bir rush atalım hele.
Abi AVM'miz ne var ya? Araya vermeyin.
Yok yok tek kişi. Ya bir ya iki. En fazla iki.
Ya atmış ya.
Şerefsizim. Ulan vallahi hesaplamıyorum lan. Git lan oraya lan.
Marked a location.
Git. Hayır hayır oraya git. Adamlar araç at. Vallahi o balkonda evin oradalar.
Drop düşüyor oraya.
Oğlum balkonun oradalar la.
Oraya drop düşüyor.
Oğlum şu şehir hayır şu şehir var ya
Bak.
Enemies ahead.
şuradaki. E tamam oraya gideceksin.
Drop'a gidiyorum şu an.
Olur mu?
Bakayım.
Ne?
Şeyde oha ananı sikeyim.
Arkadan atıyor, arkadan atıyor.
Kilisenin orada kilisenin orada. İki kişi üç kişi vardı orada. Şerefsizim iki üç kişi gördüm orada. Araçtan geldiler.
Fena.
He aynen.
Sıkıyorlar. Sıkıyorlar.
Arka sıkıyor arka şeyin üstünde kanki.
Gir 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 içeri gir. Okan içeri gir. Okan içeri gir. Okan içeri gir. Ne oldu?
Hemen geliyorum.
Gidiyorlar. Geldiler. Geldiler, kapıdalar. Bombayı bize attın lan.
Tamam kanki ben patladım. Birini baydım. Gel içeri gel.
Üç kişiler geliyor.
İnşallah buraya gelmez.
Bombayı siz mi attınız buraya? Bunlar üçe bitti mi?
Ben bir bombayla bayıltmıştım. Neyse geldi zaten.
Burada bir kişi var. Şurada bir karman sıkıyor ya. Karman sıkıyor ya.
Aracın orada. Alamam. Kanki alamam. Çünkü
Abi falan.
ha, karşıda. Gel gördüm.
Tamam abi sık.
Nerede karşıda? Ben sıkmayayım.
Evin oradan aldı bile. Aha yok kanki.
Ha sıktı tepe.
Oğlum sen bu kayda mayda atacaksan var ya şu sesi kapa. Vallahi benim de sesimi kapa o zaman.